Ee, geçenlerde Türkiye'de meşhur bir davetçi Taliban hakkında bir açıklama yaptı. İşte Taliban tevhidi bir hareket, bir cemaat değildir dedi. Çünkü işte Hanefi, Maturidi, Sofi bir çizgide olan bir cemaat diye. Baya böyle bu sosyal medyada konuşuldu, tartışıldı, gündem oldu.
Evet.
Buna dair hocam son olarak da bunu sorayım inşallah.
Yani Taliban'a nasıl hani saldırılar varsa, zulümler varsa dışarıdan, maalesef içeriden de Müslümanlar tarafından da maalesef yani bazıları Taliban'ın hakkına giriyor, zulmediyor. Ve bu konuda yani adil davranmıyorlar, Allah'tan korkmuyorlar, iftira atıyorlar. Bu iftiralardan, iftiralardan bir tanesi de işte Taliban hareketinin tevhidi bir hareket olmayışını yani iddia etmek. Ve bunu iddia ederken de yani gülünç tarafı da işte bunların Maturidi itikadına sahip olmaları, işte menheçte e, Diyobent Sofi olmaları, amelde de Hanefi mutaassıp olmaları, özellikle yani hani bunun vurgusu yapılması gerçekten büyük bir iftiradır, zulümdür. Allahu Teala yani iftira atılmasını tamamıyla yasaklamıştır, haram kılmıştır. Vakat khâbe men iftara, iftira atanlar büyük bir hüsrana uğramıştır diye Allahu Teala uyarıyor aslında bizleri. Ve Allahu Teala bizlere adaleti emrediyor. İnna Allah ya'mur bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba. Allahu Teala adaleti emrediyor. Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala alla ta'dilu. Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Yani Taliban'a tevhidi bir hareket değildir demek, bunun anlamı demek ki tevhid üzere. Yani tevhid eşittir İslam. Yani bir insan, yani bir Müslüman ya muvahhiddir ya da muvahhid değildir. Muvahhidse yani Müslüman anlamındadır. Yani Allah'ı birleyen, Allah-u Teala'ya hiçbir şeyi ortak koşmayan anlamındadır. Muvahhid değildir dendiği zaman demek ki Allah'a bir şeyler haşa ortak koşuyor. Müşrik anlamı taşıyor. Maalesef bu davetçinin de zaten ben biliyorum menhecinde Taliban'ı tekfir ediyor. El-Kaide'yi tekfir ediyor, işte Hey'e'yi tekfir ediyor. Ve hani muvahhid değildir denmesi yani bunun muhalefeti yani müşrik haşa bir harekettir yani. Üstü kapalı aslında bunu söylüyor. O yüzden hiçbir yani İslami bir sıfat yüklemeden yani e, mazlum olan işte bir halk direniş hareketidir işte şeklinde hani açıklamalarıyla gerçekten burada büyük bir zulüm var. İslamlarını, tevhidlerini dünyaya haykırmış olan, dinleri için, tevhidleri için boyun eğmemiş olan yani süper güce ve bütün küf- dünya küfrüne boyun eğmemiş, bunun bedellerini ağır ağır ödemiş.
yirmi senedir cihadı bırakmamış, binlerce şehit vermiş, binlerce gazi vermiş, binlercesi tutuklu olan, binlercesi yani sürgün edilmiş olan böyle büyük bir hareket, alimleriyle beraber, salihleriyle beraber, o mücahitleriyle beraber gerçekten ve onlara destek veren muhacirler, bütün bunlara aslında bir hakaret niteliğindedir. Yani Taliban'ı bugün binlerce alim desteklemiştir ve destekliyor. Binlerce ilim talebesi destekliyor ve içlerinde zaten binlercesi vardı. Bütün bunlar hepsi haşa tevhidi anlamamışlar, İslam'ı anlamamışlar. Dünyadaki destekleyen bu kadar alim, bu kadar ilim ehli, bu kadar Müslüman, bu kadar salih, bu kadar mücahit, hiçbirisi tevhidi anlamamış. Tevhidi bilmiyorlar. Sadece birileri oturduğu yerden tevhidi öğrenmişler. Bu gerçekten hani çok büyük bir iftiradır. Maturidi olarak yani işte getirilmesi sebep olarak sebeplerden hani sayılırken, ya bugün İslam tarihinde yani zaten Müslümanların hallerine bakalım. Müslümanların yüzde yetmişi seksen neredeyse Eş'ari Maturididir. Yani Selefilerin sayısı çok azdır. Ulemamızın geneli zaten Eş'ari ve Maturididir. Selefi olanları çok azdır. İşte Diyobent bir medrese ismidir. Bir yani ilim öğrenme yöntemidir. Sofilik olarak aldıkları bir terbiyedir. İslami bir terbiye, yani zühd hayatı bu anlamda yani aldıkları bir yöntemdir. Yoksa Taliban'da kabir şirkleri ve hatta işte vahdet-i vücud, buna benzer küfür şeyleri kesinlikle yok. Küfür yani adına bir şey görülmedi yani. Bunların mezhepte Hanefi mutaassıp olmaları, ya tarih boyunca alimlerin birçoğu mutaassıptılar. Hanbeli mezhebi mutaassıbı, Şafii mutaassıbı, Maliki mutaassıbı, e, Hanefi mutaassıbı, diğer başka yani alimlerin görüşlerinin mutaassıp olanlar. Ya bu taassubun olması çok doğal şeyler yani bu yani o Müslümanları İslam dairesinden çıkarmamıştır.
Yani bunlar yanlış görülse bile sonuçta tevhid dairesinden çıkartmaz kimseyi yani.
Aynen. Yani küfür ameli işlemediği müddetçe açık net bir küfür, yani güneş ışığı gibi yani küfür ameli işlemediği müddetçe bu gibi şeyler İslam dairesinden çıkarmaz.
Tabii.
Hataları var, yanlışları var, kusurları var. Yani masum değil. Bugün bütün Müslümanların kusurları var, hataları var. Yani bazı hatalara, hatalar büyüterekten ve hatta onlara iftira atarak yani onları Müslüman değilmiş gibi göstermek, yani bu gerçekten büyük bir iftiradır.
Bu gerçekten yani zalimce bir yakıştırmadır. Yani Rabbim bize de o davetçiye de bu fikri savunan kimselere de hakkı göstersin. Adil olmayı cümlemize nasip etsin. Müslümanların hakkına girmemeyi cümlemize nasip etsin. Yani kafirlerin oyunlarına kapılmamak gerekiyor. Kafirlerin basınında yani gösterdikleri haberleri alıp onları esas tutmak kesinlikle yanlıştır. Yani özellikle şunun da altını çiz, çizmek istiyorum ve inşallah bitireyim. Yani bu davetçi ne Afganistan'a gitmiştir, ne Irak'a gitmiştir, ne Suriye'ye gitmiştir, ne Yemen'e gitmiştir. Yani cihadi bir toprağa gitmemiş. Mücahitlerin arasında bulunmamış. Mücahitlerle beraber o havayı solumamış, cihad etmemiş. O hareketlerin büyükleriyle oturup konuşmamış. Onlarla hiç bulunmamış. Uzak bir diyardan oturup ona gelen, basından gelen haberler veyahut da o kavimlerin dillerini bilmeyen, yani ne Peştuce'yi doğru dürüst bilen, ne Arapçayı belki doğru dürüst bilen, o kimselerin getirip özellikle cihadı bırakıpmış gelmiş. Yani adam mesela Afganistan'a gidiyor, altı ay duruyor, bir sene duruyor. Sabredeme, dem, sabredemiyor, geri geliyor. Geri gelirken Türkiye'ye kendisini haklı çıkarmak için iftiralar atmaya başlıyor. Taliban şöyle, El-Kaide böyle, söylemiyor kendisinin hani hastalığını, kendisinin kusurlarını anlatmıyor. Bir takım iftiralarda bulunuyor, bunu naklediyor. Bazıları da oturup ne yapıyorlar? Bu gibi kimselerden haber alıyorlar ve buna binaen oradaki işte bir mesela Taliban hareketi, El-Kaide hareketi, oradaki halk üzerinde hüküm vermeye başlıyorlar. Dolayısıyla gidip büyük komutanlarıyla, büyük şer'ileriyle görüşmeden, onlarla bulunmadan, görmeden mıntıkayı, hareketi çok iyi incelemeden, analiz etmeden onlar hakkında konuşmak gerçekten yani büyük sebe- hatalara sebebiyet verir ve çok büyük yani şeyde de ihtimal de iftiraya da sebebiyet verecektir. O yüzden yani yani özellikle böyle bir şey iddiası tamamıyla zulümden başka bir şey değil.